Bir kentte kentsel dönüşüm çok çok önemli. İşte bu kentsel dönüşümün olduğu ve olacağı mahalleler var Eskişehir'de. Bu mahalleler hangileri? Huzur, Erenköy ve Karapınar mahalleleri. Daha önce bu mahallelerde kentsel dönüşümün yapılacağı söylenmişti. Ama daha sonra gerek Odunpazarı Belediyesi gerekse merkezi yönetim bu konuda suçu birbirlerinin üzerine attılar. İşte Eskişehir'deki engelleme siyasetinin bir örneğini de burada yaşadık. İşte bu konuyla ilgili Saadet Partisi Odunpazarı İlçe Teşkilat Başkanı Yasin Yentürk bu konuya değindi ve bu mahallelerdeki kentsel dönüşümün takipçisi olacağız dedi. İşte haberimiz.
Sözlerime başlarken dün Gaziantep ve Mardin'de yaşanan elim trafik kazalarında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Saadet Partisi olarak daha önceden de dile getirdiğimiz Huzur, Erenköy, Karapınar mahallelerindeki yaklaşık on yıldır süre gelen bölge halkının mağduriyetleri ne yazık ki halen devam etmektedir. Yıllardır verilen sözler ve taahhütler yerine getirilmekten ziyade yetki bizde değil gibi ifadelerle iktidar temsilcileri ve belediye topu birbirine atarak halkımızı oyalamaktadır. Bölge halkına yıllar önce mahalledeki evlerinin yıkılıp yerine yenilerinin yapılacağı söylenerek tamirat ve tadilat yapacak olan vatandaşlarımızın da önü kesilmiştir. Uzun zamandır bakımsız kalan evler yıkılmaya yüz tutmuş bir şekilde ve birçoğu metruk bir halde beklemektedir. Mahalle sakinleri zaman zaman seslerini duyurmaya çalışmışlar fakat sadece Odunpazarı Belediyesi'nden yetki bizde değil diye açıklama gelmiştir. İktidar yetkilileri ve milletvekilleri ise adeta kulaklarını tıkarcasına konuya duyarsız ve sessiz kalmaktadırlar. Bu sorunun acilen çözüme kavuşturulması için milletvekillerimizi siyasi farklılıkları bir kenara bırakıp sorunun çözümü yönünde adım atmaya davet ediyoruz. Bu vesileyle konunun takipçisi olacağımızı da buradan beyan ediyoruz. Ayrıca Saadet Partisi olarak hem yerel yönetim hem de merkezi hükümet yetkililerinin yerel televizyonda usta gazetecilerin moderatörlüğünde kamuoyunu bilgilendirmesi hususunda tartışmaya davet ediyoruz. Böyle bir program yapılırsa Saadet Partisi olarak en üst düzeyde destek vereceğimizi kamuoyuna sizin aracılığınızla duyurmak istiyoruz. Eskişehir bizim, Odunpazarı bizim.